Cemaatle namaz kılarken imamın hizasını bilmeden olsa dahi geçen kimsenin namazı bozulur. Diyelim mesela arada bir minber vardır. Minberin sağında cemaatten biri, solunda ise imam vardır. Bu sağında bulunan kişi farkında olmadan imamı geçmiştir. Bu kimsenin kılmış olduğu namaz geçersizdir. İmamla aynı hizada durabilir mi? Durabilir. Ancak sünnet olan imamın az gerisinde durmaktır. Kişi imamın az gerisinde durmalı ki saf ile ilgili cemaat ecrini alsın. Eğer imamın az gerisinde durmazsa saf ile ilgili cemaat ecrini almaz. Aynı hizada bulunmadan maksat nedir? Topuklardır. Yani önemli olan kişinin ayağının arka kısmının, topuk kısmının imamın topuğunu geçmemesidir. Ayaklarının uzun olması, parmaklarının uzun olması sebebiyle geçmesinde herhangi bir mahsur yoktur. Önemli olan topuk hizasıdır. Topuk hizası imamı geçtiği takdirde namaz geçersiz olacaktır. Aynı hizada olduğu takdirde sevabı eksik olacaktır. Az gerisinde durduğu takdirde sevap alacaktır, mükafat alacaktır. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetini yerine getirmiş olacaktır.